Arkadaşlar merhaba. Sıvı basıncında ölçme 6. Yani ikinci testimiz bu. Onda beraberiz. Bakalım neler var. Hemen başlıyorum. Bir dalgıç deniz seviyesinin 30 metre altında yüzüyor. Sağlam bir derinlik esasında. Yani üzerindeki açık hava basıncının kaç katı? 1, 2, 3 katı basınç var şu anda. Her 10 metre indiğinde açık hava basıncı kadar basınç artışı olur. Evet. Bu ekstra bilgiden sonra başlayalım. Dalgıcın vücuduna suyun yaptığı basıncı hesaplayınız. Olur. Ben sonuçta 30 metre derinlikteyse buradaki basıncı hesaplarken uygulayacağım yöntem ne? H, D, G. Bitti. H'ı vermiş mi? 30 metre. D'yi vermiş mi? 1000 kilogram bölü metreküp. G'yi vermiş mi? 10 Newton bölü kilogram. Çarparsak 30, 1, 2, 3, 4 tane sıvı var. 5 yani 3 çarpı 10 üzeri 5 Pascal. Bakın sağlam bir basınç var. Hatta bunu açarsak 30 değil 300 bin Pascal basınçtan bahsediyoruz. Sağlam bir değerden bahsediyoruz. Evet. Gelelim ikinci sorumuza. Ne demiş? Su dolu bir bidonun yan tarafında farklı yükseklikte delikler açıldığında deliklerden fırlayan ilk su moleküllerinin yere çarptığı noktalar şekildeki gibi gözlenmektedir. Buna göre suların yatayda düştükleri noktaların bidonun köşesindeki P noktasına olan mesafelerin deliklerin suyun üst yüzeyinden uzaklığıyla nasıl bir ilişkisi oldu? Ya arkadaşım ne kadar uzaktan yüksekten fışkırıyorsa yakına düşüyor. Neden? Burada basınç az. Dolayısıyla ne oluyor? Yüksekten burada basınç az, hız az, küçük, düştüğü yükseklik az. Ama burada basınç yüksek, hız fazla, kısa mesafeye düştüğü söyle çok uzakta bir noktaya ne yapabiliyor? Düşürebiliyor. Bu tamamen sıvı basıncının az ya da çok olmasıyla alakalı bir süreç. Buna özellikle de dikkat etmek gerekir diyelim. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Ne der? Deniz altında araştırma yapan bir balık adam şekilde verilen 1, 2, 3, 4, 5 oklarından bir yönünde hareket etmek istiyor. Evet, balık adam hangi yönlerde hareket ederse suyun balık adama yaptığı sıvı basıncı artar. Ben suyun adama yaptığı sıvı basıncının artmasını istiyorsam adamın daha derinlere gitmesi lazım. Çünkü sıvı basıncı ne? H, D, G. Sıvının öz kütlesi aynı, yer çekimi ivmesi aynı. H'ın artması yani dalgıcın daha derinlere gitmesi lazım. Yani 4 ya da 5 nolu yolları takip ederse üzerindeki sıvı basıncı ne olacaktır? Artış gösterecektir. Peki aşağı indik. Balık adam hangi yönlerde hareket ederse suyun balık adama yaptığı basınç azalır. Arkadaşım yukarı çıkması lazım. Ya 1 ya 2 yollarını izlediği takdirde üzerindeki basınç gitgide ne olacaktır? Azalacaktır diyoruz. Dolayısıyla buraya da 1 ve 2 diyoruz. Dünya dalış rekortmeni milli sporcumuz Şahika Ercümen, Mersin'deki Gilindere mağarasına yaptığı dalışta paletsiz kategoride 90 metre sınırını aşarak 106 metre dalış gerçekleştirerek yeni bir dünya rekoru kırdığında yaşadığı zorlukların başında ne gelir açıklayınız. Yaşadığı zorlukların başında ne gelecektir? Bir kere vücudun üzerindeki basınç ciddi anlamda artıyor. Yani ciddi bir esasında çok yani mengene koymuşsun, sıkıştırıyorsun her noktadan aynı şekilde. Bu bir. İkincisi nefes. Nefes zorluğu mutlaka çekecektir. Doğru mu? Üçüncüsü ne olabilir? Bence başında basınç gelir ya. Üzerindeki basınç öylesine artacak ki bunun vücudunun dayanıklı olması lazım. Bunu sürekli farklı farklı derinliklere inerek antrenmanla bu dayanıklılığını artırıyor olması lazım. Yoksa 106 metreye indiğinde her insan bu basınca kolay kolay dayanamayabilir. Farklı etkileri gösterir. Mesela biz de dalış eğitimi aldığımız dönemlerden hatırlıyorum. Halüsinasyon görmeye başlayabiliyor. Bunun gibi etkiler. Bir vuru, bir acı, bir boks maçı gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Vücudun farklı fizyolojik özelliklerinde değişiklikler meydana gelir. Dolayısıyla en büyük şeyi, darbeyi ya da zararı yüksek basınçtan dolayı görecektir diyebiliriz. Yüksek basınç. Anlatırlar dalgıçları bazı derinliklere indiklerinde sarhoşluk dedikleri bir olay var. Dans eden adamlar falan görmeye başlıyorlar. Maskesini çıkaranlar. Bilmem kaç metre derinlikte. Çünkü dolayısıyla vücudun oraya alışması lazım. Alışamadığı zaman farklı farklı tepkiler gösterebiliyor böyle. Dördüncü sorumuz. Ne diyor? Bir akarsuyun önüne baraj yapılmak istenmektedir. İki mimar baraj inşaat için aşağıdaki projeleri sunmuştur. İkinci mimarla işimiz biraz var demek ki. Sanırım pandemi döneminde uzaktan eğitimle yetişmiş bir mimar olabilir diyelim. Buna göre hangi mimarın projesi kabul edilebilir açıklayınız. Arkadaşlar baraj duvarı aşağı doğru genişlemedi çünkü aşağı doğru indikçe basınç artıyor. Basınç arttığı için esasında burada yüzeye etki eden basınç kuvveti de bileşke olarak aşağı daha yakın bir noktada olacaktır. Şunu unutmuyoruz, tekrar ediyoruz. Aşağı doğru basınç arttığı için aşağıya benim garantiye almam lazım. Aşağısı geniş, üst kısmı dar. Çünkü aşağıda basınç ne olacak? Fazla. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Dolayısıyla bunu seçiyoruz. Bunu maalesef ikinci mimarı eliyoruz. Geldik beşinci sorumuza, ne diyor? Şekildeki köyde dağın yamacına yapılan su deposunun yanlış yere yapılmasından dolayı dağın karşı yamacında kurulu olan köydeki bazı evlere su ulaşmadığı gözlenmiştir. Ulaşmaz tabii. Su deposu ağzına kadar doluysa en fazla şu hizaya kadar sıvı gönderir. Buradaki sıvı seviyesiyle buradaki sıvı seviyesi ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şu an birçoğunuz bu durumun farkında değilsiniz esasında. Ama özellikle Ben Isparta'da çocukluğum geçti. Su deposu vardı. Devlet su işlerinin, DSİ'nin yükseklere kurulmuş su işleri vardır. Özellikle küçük nahiyelerde, köylerde, ilçelerde yükseğe bir su deposu kurarlar. Bütün evlere oradan su gider. Yüksekte olduğu için basınçla evlere suyu iletebilir. Ha, devlet su işleri oraya motorla o su deposunu ne yapıyor? Suyu çıkartıyor. O ayrı mesele. Ama bütün evlere o depodan gittiği için su, dolayısıyla yüksek basınçtan alçak basınca doğru iniyor. Ama kendi seviyesinin daha üstündeki N ve P evlerine suyun gitme ihtimali yok. Manisa, Kastamonu, Lüleburgaz bu evlere ne yapacaktır? Evet, su ulaşacaktır. Buna göre KLMNP evlerinden hangilerine su ulaşmaz? Açıklayınız. Nazilli ve Paris'e ulaşmaz. Çünkü suyun açık seviyesinin üzerinde kalıyorlar. Oralara suyun gitmesi için benim suyu pompayla oraya yükseltmem lazım. Kendi basıncıyla gitme ihtimali yok diyoruz. Evet. Geldik 6. sorumuz. Neymiş bilgimiz bakalım. Sıvı basıncı sıvının derinliğiyle sıvının yoğunluğuyla doğru orantılıdır. Katı basıncı ise cismin ağırlığıyla doğru temas yüzeyiyle ters orantılıdır. Esasında sıvı basıncını da aynı yoldan hesaplıyoruz ama Pascal ilkesinde uyguladığımızda sıvıların her zaman HDG ile hesaplanabileceği gibi bir genel kanıya ulaşıyoruz. Yükseklikler aynı, şekilleri farklı KLM kapları ile H yüksekliğine kadar su ile doludur. Kapları aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Birinci işlem neymiş? K kabına bir miktar tuz ilave ediliyor. Buraya tuz ilave ediyoruz. Tuz. Suyun yoğunluğu artacak ve sıvı basıncı artacak. Ben size bir şey söylüyorum. Suyun hacmi de artar. L ve M kapları ters çevriliyor. L'nin ters çevrilmesi bir şey değiştirmez ki küre. Yine yarı yüksekliğinde olacak. Ve kapların zemin üzerine bırakılıyor. Ben burada dar yüzey üzerine M'yi bıraktığımda bunun içerisindeki sıvı seviyesi öncekine göre ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Buna göre kapların tabanında suyun yaptığı sıvı basıncı kapların zemine yaptıkları basınçlarla ilgili ilk durumuna göre ne söylenebilir? Zemine yapılan katı basıncı. K'nın üzerine tuz ekledim. Buranın ağırlığı arttı, yoğunluğu arttığı için burada kap tabanındaki sıvı basıncı artar. L'deki sıvı yüksekliği artacağı için artar. M'de de sıvı yüksekliği artacağı için artar. Katı basıncı. Bir kere her şeyden önce sen sistemin ağırlığını artırıyorsun. Sıvı yüksekliği artmasa bile hepsine sıvı ekledin. Dolayısıyla ne oldu? Hepsinin ağırlığı arttı ve tabandaki toplam basınç, yani katı basıncı artış gösterdi. Kabın tabanındaki sıvı basıncına gelince birinci kapta sıvının öz kütlesini artırdın artar. İkinci kapta sıvının yüksekliğini artırdın artar. Üçüncü kapta da sıvının yüksekliğini artırdın artar. Dolayısıyla üçünde de yapmış olduğun değişiklikler sonucu sıvı basıncı ne olacaktır? Artacaktır diyoruz. Devam edelim. K ve M kaplarının tabanlarını etkeden sıvı basınç kuvvetleriyle ilgili ilk durumlarına göre ne söylenebilir? Arkadaşım sıvı basıncı artıyorsa sıvı basınç kuvveti de artacaktır. Çünkü ben sıvı basınç kuvvetini nasıl hesaplıyorum?
Oradaki ortalama sıvı basıncı çarpı yüzey alanı. Yüzey alanları değişmediğine göre sıvı basınç kuvvetlerinde de bir değişiklik olmayacaktır. Yedinci soru. Bilgimizi vermiş. Ne diyor? Sıvı basıncı sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Sıvının derinliği ve sıvının yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı da artar. Çok güzel. Şekil bilgide eşit bölmelenmiş kaba özdeş AB musluklarından sular akmaktadır. Musluklardan eşit zaman aralıklarında eşit miktarda su akıyor. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda su akıyor. Boş kap A musluğu açılarak 3H yüksekliğine kadar su dolduruluyor. Çok güzel. Ve K noktasındaki sıvı basıncı zamana bağlı grafiği şekildeki oluyor. İlk önce şurası dolacak. Doğru mu? Şu 4 bölme. Daha sonra sadece şurası dolacak. Sonra da tamamı dolacak. Yani burası ilk başta 4T süre. T de buraya gitti 5T, sonra bir de 4T. Her bölmeyi de T sürede doldurduğunu düşünelim. Bu durumda ilk 4T basınç ne olacak? Yüksek ilk katına çıktığı için ilk kat. Ondan sonra değişmeyecek. L noktasındaki basınç değişecek. Sonra da ne olacak? Üzerine 4T süre daha. Yani çünkü 4 bölme var. Nasıl ilk başta şu 4T sürede dolduysa bu 4 bölme, son 4 bölmede 4T sürede dolacaktır diyebiliriz. Bunu yazdık. Boş kap B musluğu açılarak 3H seviyesine kadar doldurulduğunda şekildeki gibi oluyor. L noktasındaki sıvı basıncı zamana bağlı grafiği nasıl olur? Boş kap B musluğu açarak 3H seviyesine kadar. Şimdi boş kabı dolduralım. Buradaki HDG'ye adam zaten P basınç demiş. Şimdi şöyle bir şey yok. Sildim bunların hepsini. Boş kabı açıyoruz şimdi. Hadi bakalım. Açtım. Dolmaya başladı. T sürede burası doldu. Burası P'ye çıktı. Sonra sıvı buradan buraya akacağı için 4T sürede burası doldu. Buradaki sıvı basıncı 2P oldu. Buradaki P, buradaki 2P oldu. Sonra da ne yapıyor? Şurayı doldurmaya başlıyor. Her ikisindeki basınç da artış gösterir. O zaman ne istiyor benden? 1. İlk önce T sürede ne yapayım? Basıncı bir P değerine çıkartayım. Oldu. Daha sonra buradaki basınçta bir değişiklik olmayacak. Kaç T süre? 4T süre. 5T anına kadar bir değişiklik olmayacak. Çünkü sıvı ne oluyor? Şuradan yandaki kaba boşalıyor. Sonra H kadar artıp 4T sürede 1P kadar daha basınç artıyor. H kadar artacak. Ve basınç şimdi 5T'ye kadar geldik. L'deki değişmedi ama L'de daha sonra ne oldu? H kadar daha yüksekti. 2P'ye çıktı. O da 4T süre soracağı için şurası 9T olur. Bu da güzel bir soru bence. O da şu şekilde ne yapacaktır? Artış gösterecektir diyoruz. Grafiğini bu şekilde ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Ve evet, basınçla ilgili güzel bir testi daha tamamlamış olduk. Düşünsel beceri ölçme 7 testi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. İyi çalışmalar.